Bugün bir değişiklik yapalım dedim. İstanbul'a gidelim dedim.
Mustafa Esallah.
Tabii kiminle beraber? En yakın dostum arkadaşımla beraber. Hadi bakalım İstanbul turu başlasın. Adana'dan çıkıyoruz.
Hoş bulduk abi.
Tabii ki her yerde hayranlarımız.
Saat saçları.
Otogarda gezinirken o da ne? Yılancı dayıyı da gördük.
Yılancı dayı selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Bir hareketimizi yapalım bakalım.
Bir el salla buraya el el.
Ayran mı yapıyor?
Canlı yayındayım.
Adam yayınından da geri kalmıyor.
Arkadaşlar beni tanıyan var mı aranızda? Bir selam verin bakayım.
Ya bu adamın başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir.
Vallahi iyi denk geldik. Yılancı dayıya iyi denk geldik.
Ne çektim be dayı bu hayatta.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
yedi yirmi dört saat karıştırıyor.
Hoş gördük.
Tabii matkapla. <laughs> Vallahi içtik, çok da hoştu, güzeldi. Hoşumuza gitti. Acılı macılı bir şey. Otogardan çıkmadan önce asker uğurlamasına da denk geldik. Vallahi eğlenceliydi. Şu coşkuya bakar mısınız? Yolu açık olsun inşallah. Uçaktan ödümüz kopuyor. Otobüsle gidelim dedik. Evet, otobüsümüze de bindik.
O yüzden aynı bileti satmamışlar.
Koltuk numaramız nerede nerede? Aha, şuradaymış. Hadi bakalım yolculuk başlasın. Bu yol biter mi be? Dedikten sonra ben uyumuşum. <laughs> Mustafa beni dürttü. Hala kalk kalk. Molaya geldik dedi. İlk molamızı Pozantı'da veriyoruz arkadaşlar. Hadi bismillah. Bu muayene arkadaşlar tam bizim kafadan. Yol boyunca habre ikramları dayadı bize.
Selamünaleyküm.
Cansın can. Molalardaki gezimizde yani yok yok her şey var. Maşallah. Ama fiyatları soracak olursanız tabii ki tartışılır. Baya bir çeşit var. Şalgamından tut, meşrubatına takı, lokum ve pişmaniye çeşitleri mevcut. Ama fiyatlarda tabii ki tartışılır. Baya bir fiyatlar uçuk çünkü arkadaşlar. Adamlar müşteri memnuniyeti diye yani ağrı kesici bile katmışlar. Yani hiç üşenmemişler.
Da ayrı piyasa.
Özellikle ağrı kesici bile katmışlar. Helal olsun.
Selamun aleyküm. Kaçak çay var.
Bu hayatta bizim için çay vazgeçilmez. Tabii kaçak çay.
Kaçak çay verirse.
Ama burada maalesef kaçak çay bulamadık. Yalnız kaçak çay değil ama tadına da doyum olmadı. Hayatımda ilk defa bu kadar güzel yerli bir çay içtim diyebilirim ben size. O yüzden üç tane çay içtim.
Valla çay sıcak boştur.
Ulan bıyıklı kedi mi olur? Sen İbo musun? Maşallah bizim mavin hiç boş durmuyor. Habire ikramlıkları dayıyor. La hele sen böyle yaparsan valla ben bu arabadan inmem, tekrar geri dönerim. Geri dönüşte de yerim. Ben sana söyleyeyim. Bizim Mustafa da ne alacağına karar vermedi. La alacağım bir tane ya cipstir ya da kektir. Hadi al ha. Bir indiriyor bir kaldırıyor. Bir indiriyor bir kaldırıyor. Allah Allah. Neyse ki karar verdi. Hadi sıra bana geldi. Hadi. Ben de iki tane kek alayım. <laughs> Anca yeter bana zaten.
İkramlıklardan fazla fazla aldık.
Sağ olsun.
Üçü bir arada istedim ama beşi bir arada verdi bana. Yolumuz uzun, yemeden içmeden geçmez bu yolculuk. İstanbul'a yaklaşmaya başladıkça manzara bütün görkemiyle kendini göstermeye başlıyor. Uzun bir otobüs yolculuğundan sonra İstanbul'a varmış bulunuyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Ön koltuğumuzda oturan güzeller güzeli minik serçe Deniz'le vedalaştıktan sonra servisimize doğru yol alıyoruz.
Deniz. Bay bay. Evet, uzun bir yolculuktan sonra nihayet Adana'dan İstanbul'a indik. Şimdi servise bineceğiz. Yolculuk bitmiyor ki. Birinden in, diğerine bin. İstanbul böyle. Ulaşım zor.
Sonunda hareme geldik. Şimdi vapura bineceğiz. İlk simidimizi de haremde yedik. Arkadaşlar gerçekten İstanbul'un simidi bambaşka.
Böyle.
İstanbul'da simit çay çok önemli. Gelip de simidini çayını yememek içmemek olmaz. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz. E bu kadar yedik içtik, hadi şimdi de vapura binme zamanı.
Daha da vapura bineceğiz.
Karşıya geçiyoruz arkadaşlar.
Nereye geleceğiz? Avrupa'ya. Sonunda Avrupa'ya geçiyoruz. Biraz da simit aldık. Şimdi martılara simit atacağız. <laughs> Hayrımız olsun lan.
Şöyle Anadolu'da son manzarayı da çekelim. Şimdi vapurla kalkış zamanı. Martılara simit atmakta sabırsızlanıyorum.
Simit ataydık ya.
Atacağız daha, dur hele ortaya bir gidelim. Daha acelemiz ne?
Yani martılar da bizimle beraber koşuyor. Herhalde bir beklentileri var.
Kara kaşına kara gözüne kurban değiller tabii ki yemek için. Nihayet sonunda. Şimdi martıları besleme zamanı. Martılara simit atıyoruz. Lan bunlar nasıl yakalıyor böyle? Sanki hepsi tecrübeli. Eğitim almışlar. Sanki özel eğitim almışlar. Martı beslemeye geldik. Karga araya girdi. Karga valla kaptı yemi.
Lan elini korkak alıştırma lan, ver gitsin.
Mustafa da elini korkak alıştırma diyor. Sanki bir kasa simit getirmişiz de biz atmıyoruz. Toplamda getirdiğimiz dört tane simittir. <laughs> Ancak bu kadar olur. Martılar sürekli insanlarla haşır neşir olduğu için herhalde Türkçe öğrenmişler diye düşünerekten onlarla diyalog kurmaya başladım. Gelin falan diyorum ama bir türlü geldikleri de yok. Onların sadece derdi yemektir.
Öyle almazlar almazlar.
E herhalde almazlar. İnsanoğluna güven olur mu? Son parça simidimizi de attıktan sonra Allah kabul etsin diyoruz.
Doyurduk martıları. Hepsini doyuramasak da bir kısmını doyurduk. İşte Eminönü Kapalı Çarşı.
Vapur yolculuğundan sonra nihayet Avrupa yakasına geçtik. Orada ilk gittiğimiz yer Eminönü Kapalı Çarşı.
Burada her şey çok uygun. Turistik yerler olmasına rağmen çok uygun gerçekten. Aklınıza gelebilecek her şey var. Tabii en çok da ilgimi çeken kuru yemiş, cezeriye ve lokum reyonları oldu. Benim meslektaşlarım da selam olsun.
Aha, benim meslektaşım. Buraya yemiş.
Gezimize devam ediyoruz Kapalı Çarşı'da ama bizi turist zannettiler. Burada herkes bizimle yabancı dil konuşmaya çalıştı. Halbuki biz yabancı dil bilmiyorum. Biz Türkçe konuşuyorum. Ama dikkatimi çeken bir diğer husus, her şey çok tertipli ve düzenli. Çok güzel rafları dizmişler. Yani göze hitap ediyor.
Burada neresiymiş?
Almazsan da bakmak istiyorsun yani o kadar güzel dizmişler.
Eminönü Kapalı Çarşı.
Yani tabii ki turistik yerler, turistler geliyor yani.
Doğru mu? Gerçekten çok kalabalık ve güzelmiş.
Lan ne kalabalık? Şu an kalabalık.
Yok yok, her şey var.
Şu an kalabalık bile yok nasıl?
<laughs> Ne zaman oluyor kalabalık?
Şu an hiç kalabalık değil. on ikiden sonra.
on ikiden sonra çok kalabalık oluyormuş.
Meğerse asıl kalabalık öğleden sonra başlıyormuş.
Ben ilk defa geldiğim için arkadaşlar bilmiyorum.
Biz erken gitmişiz.
Öğreniyorum.
Hayatınızda hiç görmediğiniz baklava ve tatlı çeşitleri burada var. Mısır Çarşısı'ndaki güzel ve görkemli gezimiz bittikten sonra şimdi Marmaray tramvayına bineceğiz.
Şimdi tramvaya bineceğiz. Bizim sanki bir kartımız vardı bro. Bizim sanki bir kartımız vardı ha elinde. İyi, kart olmadan gezi olmuyor arkadaşlar. İlla kart olacak.
Lega buga.
Yoksa gezemiyorsunuz.
Ben basayım sen geç.
Ha. Aha, bu taraftan geçiyoruz. Allah Allah. <laughs> Gel bakayım bro. Sen kaldın mı? Ha, tamam. Bitti. Bitti. Hadi geçiyoruz arkadaşlar. Hep beraber tramvaya biniyoruz. Bu kadar insan nereye gidiyor? Merhaba. Bu kadar insan nereye gidiyor arkadaşlar? Aha, bir tane hayranımız bizi buldu.
Abi sizinle bir fotoğraf.
Bir tane hayranımız bizi buldu galiba. Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Bizi mi takip ediyorsun?
Evet, sizi takip ediyorum.
İsim neydi senin?
Botan.
Evet, Batuhan kardeşimiz de bizi takip ediyormuş arkadaşlar. Tramvaya binmeden önce bizi yakaladı.
Tramvaya biner binmez tabii ki eğlence. Burada her yerde eğlence var arkadaşlar. Nereye giderseniz bir eğlenceyle karşılaşabiliyorsunuz. Ve arkadaşımız da bu şekilde ekmeğini kazanıyor gitarıyla ve sesiyle.
Evet, İstanbul'da böyle bir yer işte arkadaşlar.
Kısa bir tramvay yolculuğundan sonra nihayet otelimize varmış bulunmaktayız. İşte kalacağımız otel. Gerçekten çok güzel bir otel.
Güzel otel gerçekten.
Hemen akşamında sağ olsun bizi hiç yalnız bırakmayan dostlarımız geldi. Alev ve Tarık fenomen kardeşler. Ulan bunlar bizden de delidir.
Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba. Evet arkadaşlar, İstanbul'daki arkadaşlarımız da bizi almaya geldi. Alev Hanım hoş geldin. <laughs> Evet, arabaya biniyoruz. Valla Alev Hanım'a Alev Hanım'a emanetiz. İnşallah başımıza bir iş gelmez.
Bu yaşıma geldim.
Ulan bu kız manyak sürücüdür.
Ben hayatımda böyle manyak araba kullanan bir kadın daha görmedim.
İnşallah başımıza bir iş gelmez.
Ya arkadaş sen nasıl bir şoförsün ya? kırk yıllık şoförüm, böyle şoför görmedim.
İstanbul'da Ahmet kardeşimizin yanına geldik. Neredeyiz?
Tarihi Agora Meyhanesi'nde. Agora bin sekiz yüz doksandayız.
Evet. Evet, sağ olsun bizi misafir etti. İkramlarda bulundu. Teşekkür ederiz. Arkadaşlarla kahvaltıya geldik.
Yapma ya.
Leha buka yapacağız birazdan. Aha bu manyak, bu manyak var ya, bu manyak başka bir manyak.
Yem, yemin et.
Bunlar normaldir. Aramızda tek manyak var, o da budur.
Ben
İstanbul'un sahilinde geziyoruz şimdi. Arkadaşlarla video çekmeye geldik. Aha da hepsi vaziyet almış. <laughs> Çekimlere başlayacağız. Bu da Dini Alev. Alev Dini. Yine çekimlerdeyiz. <laughs> Bir türlü bitmiyor, çekimler bitmiyor.
Ertesi gün yine çekim.
Evet arkadaşlar, birazdan yola çıkacağız. Adana'ya yolculuk başlayacak. Çekimleri bir an önce bitirmemiz lazım.
Ve sonunda İstanbul maceramız bitti. Yola çıkıyoruz Adana'ya.
Evet, İstanbul sefamız bitti. Şimdi memlekete dönüş vakti. Dostlarımız burada. Arabanın içine kadar geldiler, bize vedalaşıyorlar mübarekler olur.
Allah'a emanetsiniz.
O kadar mı sevdiniz bizi?
Kendinize çok çok iyi bakın.
Evet.
Cansınız.
Sizi çok seviyoruz.
Biz de seni seviyoruz. Seni de tabii ki.
Beni de seviyor mu lan harbici?
Allah'a Bilmem, bir sorak bakalım. Seviyor mu?
Yolunuz açık olsun.
Sana soruyorum lan. Geri.
Seviyor. Ya biz zaten beraberiz, ne olacak? <laughs> Hadi Allah'a emanet. Adana'da görüşmek dileğiyle arkadaşlar.